Evet arkadaşlar, ben Bahadır. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Red Chicken keseceğiz. Red Chicken arkadaşlar event'e gelen bir yaratık. Böyle alev almış kırmızı bir tavuk. <clears throat> Jersey gibi. Ee, bunlardan arkadaşlar bu gift'ten atıyor. Bu meat'ten atıyor. Bir de feather atabiliyor. Bu meat'ler arkadaşlar e, üç yüz can veriyor. üç yüz mana veriyor ve bunun üstüne buff alabiliyorsun. Bir tane daha chicken meat aldım. Bunların dışında bu feather'dan arkadaşlar yedi tane topladığınız zaman şurada Lady Lunar bilmem ne şey var, monument'ı var. Lunar Lady işte. N P C'si. Oradan yedi tanesini arkadaşlar kırdırıyorsunuz. Size rastgele bir şey atıyor. Rastgele ya T S atıyor trade edilebilen ya da silah atılıyor, atıyor trade edilmeyen bir silah. Silah ne kadar iyi ne kadar kötü bilmiyorum. Onu deneyip görmek lazım. Ben bayağıdır bayağı bir kastım burada ama çok zor atıyor. yüzde beş ihtimalle bunu atıyor. Yüzde yani bunu dediğim Red Chicken Feather atıyor. yüzde yirmi beş ihtimalle de Red Chicken Meat atıyor. Bu eventte böyle iyi midir kötü müdür bilemem. Ama bu Chicken Meat iyi bir şey gerçekten. altı dakikalığına P K atarken kullanılıyor. Güzel oluyor. Undine'in üstüne güzel can veriyor. Basayım hatta bir tane görün. Bastım. Canım ve manam üç yüz arttı. Bunun üstüne N P C'lerden buff alabilirim. Ayrıyetten normal buff alabilirim arkadaşlar. Öyle. Önemli olan feather kasmak. Piyasasını bilmiyorum ama T S'ler bir on M falan eder herhalde en az. Zenginler merak edip alır. Deneyin. Denemekte zarar gelmez. İşiniz olmadığı zaman yumrukla kesin, silahla kesmeyin. Çünkü yumruk daha seri vuruyor silaha göre. Diyeceklerim bunlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın.